Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda JUNCAUTO PLC ile sizlere yıldız üçgen devresi nasıl çizilir detaylı bir şekilde anlatacağım. Yıldız üçgen devresi çizeceğiz ve PLC'ni download ederek yüklemesini gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videomuzda ise uygulamasını sizlere detaylı bir şekilde tane tane anlatımını gerçekleştireceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. JUNCAUTO PLC'nin şu an sayfasını açtık. İlk başta bize burada isim istiyor. Biz de yıldız üçgen yapacağımızdan dolayı İngilizce harfler kullanacağız. Yıldız, yıldız oluyor. Üçgen diyoruz. Ve buralar bir değişiklik yapmıyoruz. OK diyerek sisteme giriş sağlıyoruz. Main programa geldi, sağ tuş new diyoruz. Burada da program ismimizi yazalım. Yıldız üçgen olarak belirttik. Buralara herhangi bir açılım yapmayacağız. Ve OK diyoruz. Şu an sayfamız açıldı. Tek tek şu anda devremizi yazıyoruz. Bizim devremizde ne olacak? Stop butonu, start butonu, bir tane ana kontaktör yani güç kontaktörü, yıldız kontaktörü ve üçgen kontaktörü olacak. Ve devremizi çalıştıracak olan zaman rölesi. Biz fiziki olarak sadece bir tane start butonu, bir tane stop butonu olacak ve fiziki olarak da 3 tane kontaktör kullanacağız. Zaman rölesi bizim PLC kendi içerisinde olduğundan dolayı harici bir zaman rölesi kullanmıyoruz. Şimdi devremizi yazalım. Bir tane boşluk bırakalım. Buraya ilk önce stop butonumuzu yapıyoruz. Stop butonunu X0 ucuna bağlayalım. Bakın stop butonu burada açık kontak çizdim. Bunun nedeni ise sahada bizim stop butonlarımız kapalı kontak. Kapalı kontak olduğu için bir stop butona basmıyorsak bizim X0 ucuna komutu gönderecek. Yani enerji gönderecek ve X0 normal kontağını kapatacak. Sistemin çalışması izin verecek. Biz burada kapalı kontak çizseydik sağdan hızla kapalı kontak olduğu için X0'a komut geldiğinde bizim kapalı kontak çizseydik burada kontak açık olacak ve sistemin çalışmasına izin vermeyecekti. Bu nedenle acil stoplara, faz stoplara, stop butonlarına biz normalde kapalı kontak kullanıyor isek buralara açık kontak kullanıyoruz. X0 bizim stop butonumuz. Daha sonra bir tane boşluk bırakalım araya. Start butonumu çiziyoruz. Start butonu yine açık kontak. Bunu da X1 yapalım. X1 ucumuza bağlantı yapacağız. OK dedik. Stop butonumuz ve start butonumuzu yazdık. Şimdi ise çıkışımızı yapalım. Çıkışımız ise bizim Y0. OK diyoruz. Bunları biraz da isimlendireceğiz. Hatta isimlendirmeye direkt geçebiliriz. Şöyle geldik. Mesela X0'ımız bizim neydi? Stop butonuydu. X1 starttı. Sonra bizim Y'ler var. Çıkışlarımız Y, Y0, KM1, Y1'i mesela yapmadık. Bunu yıldız yapalım. Şöyle yıldız olsun ki isim gözüksün. Burada üçgen, Y2'de üçgen yapacağız. Devremize geldik. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada KM1 yazdı, start yazdı, stop yazdı. Artık isimler yapıyor. Sistemin çalışması için şimdi bir de mühürlememizi yapalım.
Buraya da şimdi açık kontağımızı koyuyoruz. Mühürleme yapacağız. Y0'ı seçtik. OK diyoruz. Şimdi şuradan da aşağıya devremizi bağlayalım. Bu şekilde mühürlememizi yaptık. Devremizi kumanda devresi gibi buradan devam ettirebilirsiniz. Ama normalde Siemens'lerde network'ler var. Her komutu network'le tek tek yazarak da sistemi karıştırmamış olabilirsiniz. Biz de burada bu şekilde yapacağız. Şimdi devremizi buradan devam ettiriyoruz. Bir tane boşluk bıraktık. Devremizi biz buradan devam ettirdiğimizden dolayı PLC enerji verdiğimizde burada misal yıldız kontaktörü koyarsak direkt enerji gelecek ve yıldız kontaktörü çekecektir. Bu nedenle biz sistemi ne zaman istiyoruz? Start'a bastığımızda KM1 kontaktörü çekince sistemin çalışmasını istiyoruz. Bu nedenle buraya açık kontak koyuyoruz. Neydi? Y0'dı. Y0'ı koyduk. Yani KM1 kontaktör çekecek ki bizim sistem çalışmaya devam edecek. Biz ilk önce zaman rölesini devreye sokacağız. Bu nedenle direkt zaman rölesini şuradan buluyoruz. Basit formüllerde buradan seçiyoruz. Timer. Buna timer 0 diyelim. Bu da 100 milisaniye olsun. OK diyoruz. Buraya zaman rölesini koyduk. Daha sonra yine aynı şekilde bir tane boşluğumuzu oluşturduk. Yine aynı açık kontak kullanacağız. Neden ise KM1 kontaktı devreye girmeden sistemin çalışmasını istemiyoruz. Bu da Y0'dı. Bunu buradan girdik. Araya bir tane boşluk bırakalım. Biz normalde ilk önce ne yapıyoruz? Yıldız kontaktörünü çektiriyoruz. Bu nedenle kapalı kontak kullanacağım. Bu ise T0 ismini vermiştik. Zaman rölesinin kapalı kontağını, çünkü zaman rölesi enerjilerle ilk önce kapalı kontağını yer değiştirmeyecek ve yıldız kontaktörü çalıştıracaktır. Ve bu esnada biz araya bir tane çizgi koyuyoruz. Yıldız kontaktör çekerken üçgen kontaktör çekmesini istemiyoruz. Üçgen kontaktör çekerken de yıldız kontaktörü çekmesini istemiyoruz. Bu nedenle yıldızın önüne üçgenin kapalı kontağını, üçgenin önüne ise yıldızın kapalı kontağını kullanıyoruz. Biz şimdi yıldız devresi yapacağımızdan dolayı buraya üçgen kontaktörünün kapalı kontağını kullanacağız. Ama daha biz üçgen kontaktörü yapmadık. Yıldızı Y1 yaparsak üçgeni Y2 yaparız. Buraya da Y2 yazıyorum. Bak zaten biz isim belirttiğimiz için direkt buraya üçgen geldi. Şimdi çıkışımızı yapalım. Buna da Y1 diyelim. Yıldız o şekilde geldi. Bak isim değişik yazdı. Hemen buradan normal yıldız yazalım. Yıldızda sıkıntı oldu. Yıldız yazdım. Geldik. Evet, yıldızı yazıyor. Üçgen de yazdı. Şimdi ise üçgen devresini çiziyoruz. Yine aynı şekilde KM1 kontaktör çekmeden sistemin çalışmasını istemediğimizden dolayı, pardon, şöyle araya bir tane boşluk bırakalım.
Buraya KM1 koyuyoruz. Y0 Enter, bir tane boşluk bırakıyoruz. Bu sefer zaman rölesi açık kontağını kullanıyoruz. Çünkü biz 100 milisaniye aldık. Buradaki süre geldiği zaman T0 kapalı kontağını açacak. Yani yıldız devre dışı bırakacak. Açık kontağını kapatarak üçgen kontaktör devreye sokacaktır. Bu nedenle biz buraya yine T0 yazacağız. Zaman rölesi bildirmek için bir tane boşluk bırakıyoruz. Bu sefer üçgen kontaktör çizeceğimizden dolayı buraya yıldız kontaktörünün kapalı kontağını kullanıyoruz. Yani Y1'i. Yıldız kontaktörü kapalı kontağa geldi. Şimdi çıkışımızı yapalım. Bu sırası ise bizim Y2 idi. Tamam dedik. Üçgeni de çizmiş olduk. KM1 kontaktörümüzü çizdik. Mühürlemesini yaptık. Her devrenin önüne KM1 Y0 komutuydu. Yani Y0 çıkışıydı. Y0 çıkışlarını koyduk ki KM1 kontaktörü çekmeden buradaki sistem devreye girmesin. Bu şekilde şu anda bağlantımızı yaptık. Devremizi yaptıktan sonra compile yapıyoruz. Şöyle geldi. Bak compile yapıyoruz. Bakın sorun var mı yok mu? Bize burada gösterecek. Compile'den herhangi bir sorun görmedik. Şimdi ise bağlantı için bizim COM7'ye bağlı. Buradaki adresimiz 8'di. OK diyoruz. Şuradan buna bakıyoruz. Bizim buradaki adres COM7. OK dedik. Şimdi ise download diyoruz. Bunu da seçelim. OK diyoruz. OK dedik. Evet diyoruz. Ve şu an yükleme işlemini gerçekleştirdi. Evet dedik. Şu an online oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an online olduk. T0, Y1 ve Y2'nin kapalı kontakları yeşil. Yani burada elektrik geldiği zaman geçiş izin vereceği anlamına gelmektedir. Bizim PLC'nin input'u 0 volt olduğundan dolayı biz 0 voltu alıyoruz. Stop butonun 1 nolu ucuna giriş yapıyoruz. Stop butonunun 2 nolu ucundan çıkarak PLC'nin X0 ucuna giriş yapıyoruz. Start nasıl yapıyoruz? Start ise yine aynı şekilde 0 voltu alıyoruz. Start butonu 3 nolu açık kontağına giriş yapıyoruz. Start butonu 4 nolu açık kontağına çıkarak X1 klemens'e giriş yapıyoruz. Start butonuna bastığımızda ise bizim X1 olan kısım şurası yeşil olacaktır. Öncelikle stop komutu X0'dı. Buraya 0 voltu veriyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an stop butonumuz yeşil oldu. Start'a bastığımız gibi sistem çalışacaktır. Anlık olarak şöyle X1 ucuna 0 voltu veriyorum. Bakın yeşil oldu. İlk önce KM1 kontaktörü çekti. Yıldız kontaktörü çekti. Ayarlanan süre kadar şu an zaman süresi sayıyor. Ayarlanan süre sonunda ise yıldız kontaktörü devre dışı bırakacak. Aynı bu şekilde üçgen kontaktör devreye sokacaktır. Sistem ne zaman çalışacak? Stop butonuna bastığımız zaman bizim X0'a gelen 0 voltu kesecek ve sistemi durduracaktır. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın X0'a komut gelmedi. Sistem durdu. Tekrar stop'a elimizi çektik. Bu şekilde X0'a komut gelecek ve yeşil yanacaktır.
Ta ki X1'e yani start butona bastığımızda sistem tekrardan çalışacaktır. PLC çizimi bu şekilde. Markalara göre PLC çizimleri fark edebiliyor. Tek faydam burada zaman rölesi sembolüdür. Normalde yine sistem bu şekilde çizilmektedir. Hangi marka PLC kullanırsanız kullanın, bu şekilde PLC'nizi rahatlıkla çizebilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda ise uygulamasını yani PLC bağlantısını sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.